Bugün 20 Nisan Perşembe. A1 Capital'den herkese günaydın. Avrupa tarafında enflasyon verilerinin hakimiyetinde bir gün geçirildi. Euro bölgesinde enflasyon bir yıl önce Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle ani yükselişinin ardından düşmeye devam eden doğalgaz fiyatları ve enerji maliyetlerindeki hızlı düşüş nedeniyle %8.5'ten %6.9'a geriledi. Euro bölgesinde enerji ve işlenmemiş gıda fiyatları hariç tutularak hesaplanan çekirdek enflasyon bir önceki yıla göre %7.5 ile beklentilere paralel olarak arttı. Çekirdek enflasyon bir önceki aya göre %1.2 yükseldi. Lagarde öncülüğünde 4 Mayıs'ta yapılacak olan toplantıda 25 baz puan ile 50 baz puanlık artış arasında bir tartışma yaşanıyor ve karardan sadece 2 gün önce açıklanacak olan Nisan enflasyon verilerinin kararda belirleyici olması muhtemel. Şimdilik piyasalar 25 baz puanlık bir artışa yöneliyor. Ancak yatırımcılar hala ECB'nin daha büyük bir artışa gitmesi için 3'te 1 şans görüyor. Diğer taraftan ise İngiltere enflasyonu Mart ayında inatçı şekilde çift hanelerde kalmaya devam etti. Hizmetler sektöründe enflasyon %6.6'da kalırken gıda ve alkolsüz içecekler %19.1 ile 1977'den bu yana en yüksek artışı kaydetti. Şaşırtıcı derecede güçlü gelen verinin İngiltere Merkez Bankası'nın faiz artışı için gerekçelerini güçlendirmesini bekliyor. Asya tarafına geçtiğimiz günlerde beklentilerin üzerinde büyüme yakalayan Çin, faiz oranlarında bir değişikliğe gitmedi. 8 aydır değişmeyen faiz oranları %3.65 sabit kaldı. Japonya'da ise ihracat büyümesi Mart ayında yavaşladı ve Çin'e bağlı otomobil ve çelik sevkiyatlarındaki düşüş, yüksek faiz oranları ve bankacılık sektörü gerginlikleri arasında küresel talebin gevşemesine ilişkin endişeleri vurgulayan bir düşüşe neden oldu. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisse endeksi %0.16 düşerken Japon Nikkei %0.07 yükseldi. Avustralya'nın hisse endeksi %0.07 geriledi. Öte yandan ABD ham petrolü %0.45 düşüşle varil başına 78.80 dolara gerilerken Brent %0.53 düşüşle 82.68 dolardan işlem görüyor. Yurt içinde yarım iş gününde yurt dışı üretici fiyatları ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası haftalık istatistikleri takip edilecek. Yurt dışında Almanya üretici fiyatları, Philadelphia Fed iş koşulları endeksi ve ikinci el konut satışları verileri öne çıkıyor. 5117 seviyesini kısa vadeli hareketler açısından artık direnç noktası olarak takip edeceğiz. Endekste 4980 ise gün içi ilk destek seviyesi olarak takip edilebilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.